Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simla Canpolat. Bugün böyle ayakta başladım videoya ve ayakta devam edeceğim. Hepinizin çok seveceğinden emin olacağım bir video ile geldim. Bu videoyu bir kılavuz gibi düşünebilirsiniz. 4 parçadan oluşacak. Önce selfie'lerle başlayacağız. Sonra benim en sevdiğim ve bence en güzel çıkma garantili pozlar. Yarım pozlarla devam edeceğiz. Ayakta ve en son olarak ben şu koltuğa geçeceğim. Oturarak pozlarla videoyu bitireceğiz. Evet, selfie'lerle başlıyorum. Selfie'yi hepimiz çok seviyoruz. Çünkü bir, kendi kendimizi çekiyoruz ve insan en iyi bence kendini görüyor. İkincisi, bu telefonlarımızın ön kamerası, bilmiyorum bunu biliyor muydunuz ama yüzünüzü şöyle öne doğru da verdiği için bir şekilde daha güzel gösteriyor. Gözleriniz daha büyük çıkıyor, dudaklarınız daha büyük çıkıyor. Çok araya kısa bir tüyo vermek istiyorum. Şöyle telefonu uzaklaştırdığınızda yarım pozlarınızı da ön kamerayla çekerseniz genelde daha zayıf ve daha iyi çıkıyorsunuz. Şimdi selfie pozlarında dikkat etmeniz gereken şeyler neler? İlki ışık. Selfie çekeceğiniz zaman ışığı mutlaka böyle yüzünüze karşıdan karşıdan almanız gerekiyor ki yüzünüzde homojen bir ışık dağılımı olsun. İkincisi duruşunuz. Şöyle alttan değil, şöyle çok üstten değil. Çünkü ben genelde görüyorum insanlar selfie çekerken şöyle çok üstten çekiyorlar kendilerini. O da bizim yüzümüzün simetrisinde bozulmalar yaratabiliyor. Tam karşıdan da değil ama siz böyle ekrana baktıkça zaten kendinizin en güzel halini, yani yüz ifadenizin, yüzünüzün en güzel halini biliyorsunuz. Birazcık daha şöyle hafif telefonunuzun açısını şu şekilde yaparak, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde yaparak selfie'lerinizi çekebilirsiniz. Selfie çekerken böyle dümdüz durmamaya dikkat edin. Elinizi saçınıza götürebilirsiniz. Birazcık daha hafifçe, bunu sevmeyenleriniz mutlaka vardır ama dudaklarınızı böyle birazcık öne doğru verebilirsiniz. Ve burada mutlaka bakışlarınızın etkili, mutlu ve ışıl ışıl olması önemli. Bir de ne önemli? Cildiniz önemli. Özellikle selfie'lerde ve yakın plan yüz fotoğraflarında cildimiz de çok ön planda oluyor. Bence cildiniz ne kadar aydınlık, bakımlı ve parlak olursa makyaja da o kadar az ihtiyacınız olacaktır. Ve daha böyle ekrana hem de özgüveninizle ışıl ışıl bir görüntü sergileyeceksiniz. O yüzden cildinize de özel bakmanızı öneririm. Ben özellikle fotoğraf çekimlerinden bir gün öncesinde ya da ne bileyim ertesi gün böyle bir güzel bir selfie karesi falan planlıyorsam cildime bir gece önceden yoğun bakım yapıyorum. Öncelikli olarak zaten yıllardır kullanıyorum. Foreo'nun Luna Mini 2'si ile cildimi derinlemesine temizliyorum. Ve ardından daha profesyonel bakım için Foreo'nun UFO akıllı maske terapisini kullanıyorum. Call It a Night maskesi, kağıt maskesi Çok benlik bir maske çünkü içerisinde ginseng var, cildimi besliyor, nemlendiriyor, o yorgun görünümünü böyle silip alıyor. Bir gece boyunca o maskeyi yapıyorum. O sabah mis gibi uyanıyorum. Bir de bu akıllı maske terapisi çok kolay kullanılıyor. Direkt app üzerinden maskemin barkodunu okutuyorum ve cildime aplikasyonun yönlendirmesiyle adım adım mis gibi bir bakım yapıyorum. Özetle selfie için gerekli olanlar doğru ışık, yani ışığın karşıdan gelmesi, doğru açı, bence en iyi açı böyle direkt karşıdan açı değil, dediğim gibi şu şekilde yaparak ekrana bakmanız, özgüveniniz, ışıl ışıl parlamanız, cildinizin bakımlı olması, bir de highlighter da selfie'lerde çok iyi sonuç veriyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Böyle güneş ışığını aydınlık bir şekilde yakalamış oluyorsunuz ve gülen gözlerle kendinize güvenli bir şekilde ekrana bakmak. İkinci bölüm yarım pozlar. Benim en sevdiğim pozlar yarım pozlardır. Çünkü kesinlikle iyi çıkma garantilidir arkadaşlar ve çok kolay bir şekilde verebilirsiniz. Şimdi tek tek bahsedeceğim ben ama öncelikle söylemem gereken şey, mesela arkadaşınıza kendinizi çektiriyorsunuz telefonunuzda ya da tripodu kurdunuz. Yarım olmayı, yani yarım açıdan bahsettiğim şey aslında şu bacağınızın şu kadar kısmının göründüğü açılardan bahsediyorum. Siz bu yarımı yakalamak için kameranın ya da telefonun size yaklaşmasını istemeyin. Birisi karşıdan diyelim ki sizi çekiyor. Siz yönetin konuyu çünkü karşınızdaki muhtemelen fotoğrafçı olmayacaktır. Siz ona doğru yaklaşarak, şu an ben tabii ki de açıdan dolayı ayarlayamıyorum ama siz ona doğru yaklaşarak şu açıyı kendiniz bulun. Birinci kural bu. Size birinin yaklaşmasıyla sizin ona yaklaşmanız kesinlikle aynı şey değil. Denendi ve onaylandı. O yüzden karşınızda birine telefonu veriyorsunuz ve siz bu açıyı bulana kadar ona yaklaşıyorsunuz. Kadrajı bu şekilde ayarlıyorsunuz. İkinci nokta duruşlar. Ben şimdi şöyle de durabilirim. Bu arada örnek fotoğraflarımı, yarım pozlardaki başarılı çalışmalarımı size zaten ekrana koyuyor olacağız. Bu şekilde durabilirsiniz. Yani duruş zaten bir fotoğraftaki en önemli şey. Kendinizi böyle bırakarak. Bu arada çok konuşuyorum <laughs> biliyorum ama ben bu Instagram işlerine girmeden önce fotoğraf falan çekmeye, poz vermeye başlamadan önce çok havalıyım yalnız. Çok kambur duran bir insandım. Yani fotoğraflarda böyle dik duracağım diye resmen postürümü düzelttim yani. Bayağı bana sağlığa faydalı oldu. Neyse, böyle kendinizi bırakmış durmayın. Eğer aşırı ince değilseniz şu şekilde kendinizi ve vücudunuzu, bedeninizi kapatarak durmanızı asla önermiyorum. Kesinlikle daha böyle hem kilolu hem de vücudunuz olduğunuzdan daha humble mı çıkacaktır? Daha humble çıkacaktır. Bilmiyorum, doğru bir kelime mi kullandım. Ben her zaman şunu öneririm ve bu her vücut tipinde işe yarar. Bacağınızı şöyle birazcık açın.
Ve göbeğinizi şuradan şöyle arkaya doğru, hani sporda ona tilt yapmak derler. Şu şekilde arkaya doğru alın ki nedenini söylüyorum. Bu bacağınızdaki açıklık sizi daha zayıf, daha fit gösterecektir. Çünkü böyle yaptığınızda böyle bir et yığını ve kalınlık görüyorsunuz. Ama şöyle yaptığınızda vücudunuza bir kıvrım vermiş oluyorsunuz. Gelelim kollara. Hani Türk kadınıyız. Kollarımız biraz kalın. Benimkiler de kalın. Ne kadar spor yapsam da aslında yandan böyle şöyle bastırdığımda kalın çıkabiliyor. Bakın kolunuzu böyle pozlarda genelde hep böyle düğün pozlarında vardır değil mi bu düğünlerde? Kadınların kolları burada böyle kalın kalın çıkar. Hiç buna gerek yok. Yani hangi kiloda hangi bedende olursanız olun. Kolu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bacağı açtınız. Kolu şöyle yaptınız arkadaşlar. Düz pozda da böyle, yanda poz verecekseniz kolunuzu şuradaki V'liye getirdiğiniz zaman kollarınız bir kere kesinlikle daha ince duruyor. Perspektif denilen bir şey var. O perspektife böyle yaptığınızda fotoğrafta açıya uygun oluyorsunuz. Bir de daha hoş bir kare veriyorsunuz. Yani böyle asker gibi fotoğrafta durmuyorsunuz. El kol nereye gidecek bilemeyebiliyoruz çoğumuz. Ben de hala bilemeyebiliyorum ama kolu otomatikman böyle yaptığınızda zaten bir de poz vermiş oluyorsunuz. Yine yarım pozlarda yüz ifadesi de önemli. Şimdi bacağı açtınız, kolu böyle koydunuz. Yüzünüze de hani böyle bir hafif gülümseyen, olduğunuz mutlu bir anınızı düşünerek bir şekilde ekrana bakarsanız o fotoğraf inanın ki güzel çıkacak. Toparlıyorum. Böyleydik. Bacağı açtık, böyle olduk. Şöyle bir tilt verdik. Hafif böyle karnımızı içeri doğru çektik. Böyle de yapmayın. Yani kendi vücudumuzla hepimiz barışığız. Olanın en iyisini göstermeye çalışıyoruz. Kolumuzu bu şekilde yaptığımızda yarım fotoğraflarda güzel çıkarız. Diğer kolunuzu da böyle yapabilirsiniz bu arada. Ben bu pozları da severim. Diğer elinizi böyle serbest bırakabilirsiniz. Bu arada bu kolu böyle yaptığınızda bu eli de böyle kasmayın. Bunu da böyle aksın, yani normal duruşunuzda, rahat duruşunuzda aksın. Bana bir fotoğrafçı arkadaşım söylemişti ajanstan. Her zaman aslında kendinizi en rahat hissettiğiniz açılar, duruşlar aynı zamanda fotoğrafta da güzel çıkar. Yani germenize gerek yok. Çoğu insan çünkü fotoğraf çekilirken şu hatayı yapar. Böyle karşı tarafta bir ekran var ya, bir şekilde kendini gerer, sıkar. Aslında olduğunda kesinlikle daha güzeldir. Onu ekrana geçirmek istemez. Kolunuzu böyle yapıyorsunuz. Omuzları da fotoğraf çekmeden önce çok küçük. Kimseden çekinmeyin. O sizin fotoğrafınız. Yani illa influencer olmanıza gerek yok. O sizin bir anınız. Tabii ki de en güzel şekilde enerjinizi yansıtmalısınız. Omuzlarınızı şöyle birazcık hafif yapabilirsiniz. Yarım pozlarda da güzel çıkma garantisi olan En basit şekilde uygulanabilecek teknik bence budur. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Ben sabaha kadar böyle aynı <laughs> pozu verirmişim deyip üçüncü bölüm. Bununla ilgili şey de söyleyeceğim size bu arada. Yine ışığı karşıdan almaya dikkat edin. Ters ışıkta fotoğraflar gerçekten hangi pozu verirseniz verin çok başarılı çıkmıyor. O yüzden ışık ayarına, güneşin size böyle böyle gelmesine dikkat etmenizi öneririm deyip üçüncüye geçiyorum. Evet, üçüncüye geçiyoruz. Ayakta pozlar. Bunlar biraz zorlayıcı arkadaşlar. Evet, geldik. En zor bence ayakta pozlardır arkadaşlar. Hem zaten çeken için zordur, çekilen için de zordur. Çünkü bütün vücudu kontrol altında tutmanız gerekir. Ben bile hala birçok ayakta pozda iyi çıkmıyorum. Bir kere bununla ilgili ben ayrı bir video da çekeceğim ama yani Instagram, iPhone fotoğrafçılığı ile ilgili, bu açı kullanımları ile ilgili çok ayrı uzun bir video çekeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. En çok yapılan hata, böyle birine telefonu veriyorsunuz, herkes şunu öğrenmiş, uzun çıkmam, zayıf çıkmam için biri böyle yere geçecek, telefonu böyle yukarı doğru kaldıracak. Bence o konuya girmeyin. O açılarda çok fazla böyle tüyo var. Ben onları mutlaka size paylaşacağım. Instagram üzerinden de özellikle Reels videoları üzerinden bu tavsiyeler bu arada paylaşıyorum. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ayakta pozlarda daha yeniyseniz ve garantili bir iyi çıkma istiyorsanız, düzgün, güzel, hoş bir pozum olsun diyorsanız telefonu arkadaşınıza, eşinize, dostunuza verin ve sizi direkt karşıdan görsün. Direkt karşıdan. Açı oyunlarına gerek yok, yere yatmasına gerek yok. Birini direkt karşıdan çeksin. En güzel haliniz, en olduğunuz haliniz. Neler yapıyoruz? Birinci önerim, bacağınızda böyle durmak değil de, çünkü bu bir şekilde şu an beni de görüyorsunuz. Bu arada bugün ben özellikle çok sade giyindim. Çünkü hani topuklu giydiğinizde, işte böyle ışıltılı kıyafetler giydiğinizde zaten bir şekilde kıyafetiniz, işte ayakkabınız, o ışığınız fotoğrafın önüne geçiyor. Size yeterince objektif tüyo veremem diye bildiğiniz bir mom jeans üzerine de bir hırka giydim arkadaşlar. Ayağıma da düz bir şey geçirdim ki hiç ayın oyun olmasın. Gerçek halimizde burada olalım diyorum. Ve ayağınızı böyle düz duracağınıza ne yapıyorsunuz? Öne doğru bir tanesini atıyorsunuz. Ama şöyle bir öne atış değil, yani böyle zaten garip oluyor. Şöyle hafif yan dönerek, tamamen yan dönerek de değil, hafifçe yan dönerek. Bir daha gösteriyorum. Böyle değil, hafifçe yan döndünüz, ayağınızı bu tarafa doğru attınız. En garantili poz. Böyle de değil, Attığınız ayağınızı, bakın gösteriyorum. Şöyle öne doğru ayağınızın ucuyla koydunuz. Kolları ne yapıyorduk? Yarı pozlardaki gibi böyle yaptınız. Bunu artık böyle mi tutarsınız? Böyle mi tutarsınız? <laughs> Rahat mı bırakırsınız? Bu şekilde bir fotoğraf açısıyla kesinlikle en iyi halinizle, en zayıf ve fit halinizle çıkacaksınız. Göbeğinizi de yine içeri doğru çekin. Benim de hafif böyle göbeğim var. O yüzden hep fotoğraflarda bir şekilde içeri çekerek poz vermeye çalışıyorum. Yani şu hareket yapıyorsunuz. Dans videolarına döndü. Böyle koreografi de yapabilirim yani. Böyle değil, böyle arkadaşlar. Birinci tüyom bu. İkinci tüyom, yine Türk kadını olmaktan geliyorum. Yani bir kadını sınıflandırmayayım şimdi. Bunda da eleştirenler olabiliyor çünkü. Kalçalı tipleriz. Yani kalçalarımız geniş. Ben bunu seviyorum ama fotoğrafta daha da geniş duruyor. Biraz daha ince durayım diyorsanız bir duvar, bir şey bulacaksınız. Şöyle hafifçe yaslanacaksınız. Yine bu bacak arası önemli. Açıyorsunuz. Ayağınızın tekini öne doğru koyuyorsunuz. Orada böyle durmam ben genelde ama böyle de durabilirsiniz. Belinizin iki yanına ellerinizi koyabilirsiniz. Bu şekilde fotoğraflarda kalçalarınız kesinlikle olduğundan daha dar çıkacaktır. Diğer bir ayakta poz önerisi, yani şöyle pozları falan da önerebilirim size ama hiç gerek yok. Çok normal ve basit bir video olsun istiyorum ben. Bu ayakta pozumuzda ise birazcık daha havalı bir çıkış, havalı bir giriş fotoğrafa vermek isterseniz yine hafifçe yan dönüyorsunuz. Bu çünkü en garanti açıdır. Karşıdan birisi sizi çekiyorsa. Yine ayağı böyle uzatıyorsunuz. Ellerinizi bu sefer şu şekilde bağlayıp vücudunuzu öne doğru atıyorsunuz. Çünkü böyle yaparsanız kolunuzun buradaki, eğer çok ince kollarınız yoksa kolunuzun buradaki kalınlığı gözükecektir. Siz bu şekilde duruyorsunuz. Ben ayakta pozlarda özellikle kalabalık, yani 2-3 arkadaşımın yanında bir düğün, nişan pozunun yanında zorlanıyorum diyorsanız, çünkü orada yanınızda <laughs> insanlar var, durun bir dakika ben böyle duracağım diyemeyebilirsiniz. Nasıl garantili bir poz verebilirsiniz? Omuzlarınızı geriye atıyorsunuz. Bacağınızı hafifçe böyle açıyorsunuz. Yani o yanlık çok hissedilir bir düzeyde olmasına gerek yok. Böyle dönmenize gerek yok. Çok hafif kendinizi yan çevirin ve ellerinizi şu şekilde yaparak kalabalıklar arasındaki ayaktaki pozlarda da iyi çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ayakta pozlarda yüzünüzü de böyle çok yukarı kaldırmamanızı öneririm. Çünkü zaten proporsiyonunuzu tam görüyor ekranlar. Özellikle telefon ekranları bir fotoğraf makinesi gibi sizi olduğunuz gibi görmez. Yani biraz daha şöyle yukarıya doğru genişleterek görür. Yüzü de böyle yaparsanız kafanız, zaten benim kafam biraz büyük bu arada. Ama yine de herkesin kafası da birazcık daha büyük çıkıyor. O yüzden çenenizi hafifçe şöyle Şöyle, yani çok hafif böyle bastırmayın da gıdılar çıkar. Şöyle indirmenizi öneririm. Kafanızı da yine böyle yana doğru atabilirsiniz. Bu şekilde düz durabilirsiniz. Birazcık daha etkili olsun istiyorsanız şu şekilde ya da eliniz yüzünüzde deneyebilirsiniz deyip artık oturma pozlarına geçiyorum. Bunlar daha kolay. Ayaktaki kolay gibi duruyor ama inanın oturarak pozlarda daha zorlanacaksınız. Daha dün bir reels çektiğim için bu konuda antrenmanlıyım. Dün bir sandalye pozu reels'i. Reels mi? Reel. O yüzden bunu daha kolay yapacağız arkadaşlar. Öncelikle rahat olduğum koltuk pozu gerçek hayatta budur. Ama bu şekilde poz verirseniz gerçekten bir hamur yığını gibi çıkarsınız. Moraliniz bozulur. Kilo mu aldım, şişman mıyım, bıdı bıdı gibi diyete girersiniz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bir şu pantolonu şöyle çekeyim. Bir de pantolonlar. Aa, yüzüğüm düştü, boş verin. Pantolonların <laughs> toplaşması kötüdür. Şimdi koltuğunuzun, sandalyenizin ucuna doğru geliyorsunuz. Omuzları geri atıyorsunuz ve dik duruyorsunuz. Yani yaslanmıyorsunuz. Yaslanmak yerine uca doğru geldiniz ve dik duruyorsunuz. Ayağınızı şöyle örnek pozları atacağım. Öne doğru atıyorsunuz birini, birinin kırıklığı devam ediyor. İlk pozumuz bu. Elinizi şöyle koyabilirsiniz. Şöyle koyabilirsiniz. Şu tarafa doğru bırakabilirsiniz. Bir şekilde böyle farklı açılar deneyebilirsiniz. İkinci pozumuz, koltukta düz oturmak istiyorsanız yine uçtasınız, arkada değilsiniz. Bacak bacak üstüne atın. Benim çok sevdiğim bir pozdur. Bir elinizi şu bacağınızın, dizinizin üzerine koyun. Bir elinizi de bu şekilde koyun. Bu aynı zamanda böyle modellerin falan da çok verdiği bir pozdur. Direkt doğrudan karşıdan birisinin sizi çekmesini isteyebilirsiniz. Kesinlikle her kadın için duruşu güzel olan, güzel çıkma garantili bir pozdur. Ne yapıyorduk? Bunu buraya atıyorduk. Bunu böyle koyuyorduk. Elimizi de şöyle çenemizin hemen altına koyarak net bir şekilde ekrana bakıyoruz. Diğer bir pozumuz, koltuğun hani şu tarafına falan da oturabilirsiniz de onlar çok oyunlu pozlar. Onlara hiç gerek yok. Birazcık daha hanım hanımcık bir poz vermek isterseniz şöyle yine yana doğru dönüyorsunuz. Bacak bacak üstüne atıyorsunuz. Şimdi o gördüğünüz gibi bacak bacak üstüne attığınızda şuranız şöyle bayağı geniş geniş durdu. Bu herkeste böyledir. Panik yok. Şöyle yapıyorsunuz. Bu sefer biraz geriye gidiyorsunuz ve ellerinizi aslında şu şekilde yaparak hem fotoğrafınıza hareket katmış oluyorsunuz. Yani o ekranı bir doldurmuş oluyorsunuz. Dümdüz durmamış oluyorsunuz. Hem de kalçanızın şu tarafındaki o kalınlığı, herkeste oluşan kalınlığı görsel oyun yapmış oluyorsunuz. Ben şeyi sevmiyorum. Vücuda yapılan şopları sevmiyorum. Onun yerine gerçekten açıyı iyi ayarlamak, Duruşunuzu iyi, iyi ayarlamak kesinlikle daha iyi. Ne yaptık? Bacak bacak üstüne attık ve elleri bu şekilde yaptığınızda pozunuz her şekilde güzel çıkacaktır. Yine yüzünüzü böyle yapabilirsiniz. Direkt karşıya bakabilirsiniz. Yüz açınızı, çünkü herkes çok farklı olduğu için siz daha iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde de bir poz verebilirsiniz. Başka bir poz ise birazcık daha hani böyle rahat takılmayı sevenler için, şunu şöyle düzelttim. Rahat takılmayı sevenler için, hani poz poz olmayayım, böyle daha cool pozlar vereyim diyenler için bacaklarınızı, bunu sevenler olabilir, sevmeyenler olabilir. Ben severim. Hafifçe açıyorsunuz ve şu şekilde bir elinizi bir yere atabiliyorsunuz. Birazcık daha vücudunuzu sağa ya da sola, bu tarafa da yapabiliriz aynı şeyi. Atarak böyle bir pozda deneyebilirsiniz. Bu tarz pozlarda elinize bir kahve alabilirsiniz, işte bir yiyecek alabilirsiniz, bir şey alabilirsiniz. Öyle belki ellerinizi daha iyi kontrol edebilirsiniz. Son poz önerimde dediğim gibi şu şekilde durarak vücudunuzu hafif yana doğru atmak ve bu şekilde pozlar vermektir. Oturarak pozlarda da en basitçe verebileceğiniz ve her vücutta güzel çıkmak garantili poz önerilerim bunlar da arkadaşlar. Burada videoyu bitirebilirim bence. <laughs> Yine çok uzadı. Kullandığım edit aplikasyonlarını da çok kısa söyleyeyim size. Edit için, açı için ayrıca derin böyle uzun uzun videolar çekeceğim ama mutlaka soranlarınız olacaktır. O yüzden söylemek istiyorum. İki tane edit programı kullanıyorum ben. Bir tanesi Tezza. Ekranda görebilirsiniz. Tezza'nın Mood 3 filtresini ya da Vintage 2 filtresini yarım yaparak kullanıyorum sadece. Diğeri ise Lightroom. Lightroom'da da ışığı birazcık açıyorum. Beyaz böyle daha ben canlı ve böyle parlak fotoğrafları severim, doğru kelime. Beyazı açıyorum, siyahı biraz kısıyorum. Daha böyle filtresiz fotoğraflar istediğimde de Lightroom'u kullanıyorum. Aynı zamanda yüzüme de FaceApp filtresini her zaman olmasa da çoğu zaman kullanıyorum. Bunu da herkes söylemez. Bundan da çekinmiyorum. Videolarda beni zaten görüyorsunuz. FaceApp'te kullanıyorum. Yani 3 tane filtre programım var. FaceApp, Lightroom, Tezza, Vintage ve Mood filtreleri. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu video hayatınızda küçük de olsa bir eğlenceli bir şey vermiştir. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öpüyorum. Görüşürüz.